Anne daha da nasılsın?
Daha daha iyiyim. Sen daha daha nasılsın?
Hastaneye götürdük seni şimdi. Şimdi senin sana test yaptılar, bir takım testler. O sonuçlar çıkacak zaten birkaç saate muhtemelen haberi gelir.
Hı.
Yani bize hastanede beklememize gerek yok. Yani evde istirahat etsin dedi.
İyi.
Ya muhtemelen öyle çok kötü bir şey değil. Yani testler yapıldı.
İnşallah.
İşte test sonuçlarına bakılıyor. İşte muhtemelen çok da kötü bir şey değil diye tahmin ediyorum ben yani.
İnşallah.
Ya bakalım test sonucu ne gösterir bilmiyorum. Yani şimdi en azından test sonucunu falan bekliyoruz ama bence sen karamsarlığa kapılma.
Ama niye iyi değilim ben?
Bilmiyorum. Ya grip olmuşsundur, nezle olmuşsundur.
Grip değilim. Nezle de yok. Yani var mı?
Yani belki öyledir yani. Tamam test yaptılar zaten. Çıkan teste göre karar vereceksin zaten.
Onlar verecek karar. Ben ne olup bittiğini onlar söyleyecek.
İşte ben de öyle diyorum zaten.
Hayırlısı neyse olsun.
Aynen.
Sen ne yaptın peki?
Ben de işte seni zaten teyzemle götürdük hastaneye. Derya da oradaydı. Ama ben Derya'da bir panik gördüm.
Niye?
Niyeyse. Yani sene sanki hastalanman onu panikledi.
Niye?
Panikletti. Bilmiyorum bir şey mi var? Bir şey mi varmış? Falan var.
Nerede bir şey?
Bilmiyorum vallahi öyle herkese kapalı, gözü kapalı güvenmeyeceksin. Yani ben bilemem, ben Derya'nın yalancısıyım.
Güvenle alakalı değil o.
Yani orada kendi gözlerimle gördüğümü söylüyorum. Teyzem de bizde, teyzem de bizdeydi çünkü. Üçümüz beraberdik. Ben işte şeydeydim. Doktorun yanındaydım. Sen yoksun yani. Derya böyle bir panik, böyle bir gitti koşa koşa tuvalete elini yüzünü falan yıkadı. Teyzem sordu falan. Bir şey demedi, böyle kaçamak cevaplar falan verdi böyle. Bir şeyler karıştırıyor bence. Yani sen bence onu böyle bir soruştur bakalım neler çeviriyor.
Olabilir. Aynen. Bakarız yani.
Aha. Bence öyle yap.
Biraz durayım.
Ben sana testler çıkınca şey yaparım. Bize gönderecekler zaten direkt kağıtları.
Tamam.
Ben sana vereyim, sen olmadığı bakarsın. Ama ben öyle çok kötü bir şey olduğuna inanmıyorum. Yani karamsarlığa kapılmayacak. Ya dediğim gibi soğuk algınlığı olmuştur, grip olmuştur falan filan yani. O zaman ben şimdi gidiyorum içeriye.
Tamam, sen de git dinlen.
İşlerime bakayım, bir şey yapayım. Bir şeyler halledeyim.
Tamam, sen de yoruldun, git dinlen.
Onları halledeyim. Öyle şey yaparız, konuşuruz zaten. O zaman ben şimdi kaçıyorum odaya. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.